Merhaba arkadaşlar, Borsayorum kanalına hoş geldiniz. Evet, Enda Enerji payları işlem görmeye başlıyor arkadaşlar. Şöyle size öncelikle bir halka arz sonuçlarını bir hatırlatmak istiyorum. Daha sonra kaç tavan yapalım, kaç tavan yapar, bizim tavan beklentimiz ne bu şirkette, onunla alakalı yorum yapacağız. Enda Enerji'nin düzeltilmiş halka arz sonuçlarına baktığımızda burada ne kadarlık lot satılacaktı? Satılması planlanan lot miktarı 100 milyon lot satılacaktı. Burada 91 milyon 719 bin 684 adet hisse satıldı. 8 milyon 280 bin adet hisse de iptal edildi. Şimdi halka arza katılım sayısı oldukça iyi. Güzel bir katılım var. 100 milyon da bir lot satılacaktı ama tamamı satılamadı lotların. Yatırımcı sayısı fazla. Şimdi burada bireysel yatırımcılara ne kadar? 84 milyon lot satıldı. Biz buradaki 84 milyon lotu 286 bine böldüğümüzde yatırımcı başına 293 lot düşer. Peki burada içsel bilgiye ulaşacak olan kişilerin aldıkları lotlar: Ahmet Rona Yırcalı 1 milyon 946 bin lot. Cem Bakioğlu 2 milyon lot. Yani şirket yönetim kurulu üyeleri de öyle boş lotlar almadı. Yani oldukça yüksek. Neredeyse 4 milyona yakın lot aldı. 2 tane yönetim kurulu üyesi. Ben bu lot alımlarını gerçekten çok önemsiyorum. Onu da söyleyelim. Şimdi burada 293 lot hissenin halka arz fiyatı 17 lira 44 kuruş. 293 lot ortalama dağıttığını düşünürsek ilk gün hissenin fiyatı 19 lira 18 kuruş yapar. Yatırımcılar 511 TL para kazanırlar. İkinci gün ise 21 lira 10 kuruş olur ve yatırımcılar buradan 1073 TL para kazanırlar. Üçüncü günde 23 lira 21 kuruş olur hissenin fiyatı ve yatırımcılar burada 1691 TL para kazanırlar. Dördüncü günde 25 lira 53 kuruş olur. Yatırımcılar da 2372 TL para kazanırlar. Burada benim tavan beklentim Enda Enerji'de 3 tavan bir beklentim var. Söyleyelim. Burada tabii ki bireysel yatırımcı paniklemezse, panik satışı yapmazsa diye düşünüyorum. Diğer halka arzları da gördük. Diğer halka arzlar da gayet iyi gidiyor. Bunlar da diğerlerinin peşine takılırsa, hani Bigen bile tavan yaptı. 3 tane halka arz tavan yaptı. Destek Faktörün tavan. Tavanda milyon lotlar var. Bigen tavanda 23 milyon lot vardı. Yine En son halka tahtası açılan şirketten Vişne Madencilik tavanda 30 milyonun üzerinde lot vardı. Zaten 24 milyon dolaşımdaki lot miktarı var. Yine burada da 3 tane tavan çok yakışır Enda Enerji'ye. Benim istediğim o beklentim o en az tabii ki. En az beklentim 3 tavan ki burada da yatırımcılar güzel para kazanırlar bu üçüncü tavandan. Yani pazartesi gününü zorlayacakmış gibi görünüyor. Benim beklentim bu yönde. Tabii ki sabah itibariyle 9.40'da işleşme yayınına bakacağız. Şimdi gelelim Kalyon PV'ye. Kalyon PV'nin halka arz sonuçlarına baktığımızda aslında çok dengeli, güzel bir halka arz sonuçları karşımıza çıkıyor. Yurt içi bireysel yatırımcılara 18,5 milyon lot ayrılmıştı. 16 milyon 300 bin lot satılmıştı. %35'i yurt içi bireysel yatırımcı. Yüksek başvuruda bulunan yatırımcılara kaydırıldı buradaki lot. Yine yurt içi kurumsal yatırımcılar ve yurt dışı kurumsal yatırımcılar ise ne kadar tahsis planlanmışsa o kadar lot aldılar burada. Burada yüksek başvurulu yatırımcılar birazcık daha fazla lot aldı. Burada Kalyon PV'de hissenin fiyatına bakalım. Kalyon PV'de biz halka arz sonuçlarına göre dağıtılan lot miktarı katılımcı sayısına böldüğümüzde 56 lot düşer. 56 lota göre hesaplama yaptığımızda birinci tavanda yatırımcılar buradan 394 TL para kazanırlar. İkinci tavanda ise hisse 85 lira 06 kuruş olur. 827 TL para kazanırlar. Üçüncü tavanda da 1300 TL para kazanırlar. Burada sanki yatırımcılar yine üçüncü tavana kadar bu hisseyi götüreceklermiş gibi görünüyor. Benim beklentim de %30 gibi bir beklentim var üçüncü tavanda. Üçüncü tavandan sonra birazcık daha bozulma beklerim ben ya da bireysel yatırımcılarda dökülme ve satışta hızlanma bekliyorum. Bakalım sabah itibariyle hepinizi 9.40'da canlı yayına bekliyoruz. Açılışta beraber olacağız. Kendinize iyi bakın. Bol kazançlar.